Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Baba dizisinin muhteşem bölümünün muhteşem fotoğraflarından, en özel ve en güzel karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın setten paylaştığı birbirinden özel paylaşımları, en güzel kamera arkası görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.